Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben ikinci trimesteri bitirmek üzereyim. Bitirmeden sizin için bir video daha çekeyim istedim. Benim gibi ikinci trimesterde olanlar için bugün yine keyifli bir dersimiz var. Dumbbell'larımız olacak. Ee, birer kiloluk kullanıyorum ben. Siz bir buçuk da yapabilirsiniz ama bir kilo da gayet e, uygun. Eğer hazırsanız başlayabiliriz. Evet, ayakta başlıyorum. Ayaklarımın arasında bir yumruk mesafe var. Sırtım dik, pelvisim hafif tilt yapmaya çalışıyorum. Üçgenim karşıda. Duvardan destek alın, artık dengeniz bozulmaya başlayabilir. Nefesini verirken parmak uçlarına yükselmeye çalış ve alırken topuklara. Ver nefes, yüksel. Topuklara bırakmadan kendini tekrar yüksel. Tamam? Vererek. Bir, iki, kalflarımız yansın. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Kısa kısa. Hiç basmıyorum artık. Bir, iki, el belde olabilir. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve dinlendim. Alt bacaklarda yanma hissediyorsunuz. Çok normal, korkmayın. Şimdi ayaklarımı pilates V'sine aldım. Yani matımın köşelerine doğru döndürdüm parmak uçlarımı. Topuklarım mümkünse birleşik kalsın. Nefes vererek yukarıya point'e yüksel. Topuklar açılıyorsa da çok sorun değil. Alırken in. Ver nefes. Aldım. Verdim. Üç. Verdim. Dört. Beş. Altı. En yukarıya yükselmeye çalış. Yedi. Sekiz. Dokuz. Ve kısa kısa. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve bıraktım. Uh, yandı, çok güzel. Şimdi sırada squat'ımız var. Biraz soluklanın. Ayaklarım V'de kalmaya devam ediyor. Pilates V'si. Mat genişliği kadar açıyorum bacaklarımı.
Siz yandan daha net görürsünüz pointlerimi diye döndüm. Squat yapacağız. Squat'ta dizlerle parmak ucunuzu takip etsin dışarıya doğru. Ee, oturduğunuzda lütfen diziniz parmak ucunuzu geçmesin, tamam mı? Bu çok önemli, dizleri sakatlamayalım. Zaten artık ağırlık merkezimiz öne doğru döndü. O yüzden ağırlığı dizlere vermeyelim. Yine duvardan destek alıyorum. Nefes alarak squat'a oturdum. Nefes verirken yükseldim. Tilt. Al nefes, otur, duvardan destek alarak ya da sandalyede olabilir yanınızda varsa. Verirken yüksel. Aldım ve verdim. Üç. Aldım, kalçayı sıkarak yap ve verdim. Gövdeyi lütfen çok fazla öne bırakma. Ve al nefes. Vererek altı. Yedi. Artık nefes nefese kalmaya başladık değil mi? Sekiz. Benimki bugün çok hareketli. Annesiyle birlikte yapıyor. Dokuz. Ve aşağıda kaldık. Bırakma, tutunmaya devam et. Nefes vererek tek topuğunu kaldır. Yükselmeden diğer topuğu kaldır. Haydi dört sayı daha. Çok zorlamayacağım. Üç sayı. Dizler dışa açık mı? Kontrol et. İki. Ve son kez. Şimdi diğerini kaldırdım. İki topuk da yukarıda. Bas aşağıya ve yüksel. İç bacakları da yaktık. Harika. Şimdi iyiysek eğer yere yan olarak uzanıyorum. Bir küçük yudum su içebilirsiniz soluklanırken. Evet, dirseğimdeyim. Dirsek omuz hizası. Topuk kalça hizasında. Nefes alarak üstteki bacağımı açtım. Nefes verirken sanki arada bir akordeon var gibi kapatıyorum. Tam yapıştırmıyorum. Al nefes ve ver. Aldın ve verdin. Al nefes. Arada ağır bir şey varmış gibi kapat, tamam. Aldın ve verdin. Düşme omzuna. Omuz kulağa çıkmasın. Beş, altı, sekizer sayı yapacağız bacak serilerini. Yedi, Ve sekiz. Yukarıda kal. Şimdi bacağının çıktığı yöne doğru, yani matının köşesine doğru flexle, dorsal fleksiyonla parmak ucun kendine dönük. Uzat, tekrar bük ve yine tam kapatma. Aldın, verdin, aldın, tam kapatmadın. Al nefes, ver, al, tam kapatma. Aldım, verdim, aldım, tam kapatmadım. Son üç, ver, al, tam kapatma. Son iki. Son kez kal. Şimdi burada flexle topuğunu karşıya uzatırken daire çiziyorsun. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Terse. Ver nefes. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve kal, bitmedi. Nefes verirken yarım daireyle geride yukarıya çıktım. Tekrar yarım daireyle nefes alırken önde yukarıdasın. Ver nefes. iki, üç, dört, beş, altı, haydi, yedi, popolar, bacaklar yansın ve geride tuttuk. Ne yaptık bu eli? Döndük duvara doğru ve bacak geride matının arka köşesinde yukarıya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Burada da hissetmiş olmalıyız. Şimdi evet, S bacağı <laughs> yandı çünkü. Diğer tarafa dönelim. Acele etmiyoruz. Ben bazen kaptırıyorum kendimi heyecandan sizlerin karşısındayım diye. Hızlı hızlı yapıyorum. O yüzden acele etmeyin, frenliyorum kendimi. Evet, dizler üst üste, topuklar kalça hizasında, dirseğim de omuz hizamda. Kendimi yere ittirerek yükseltiyorum. Ve nefes alarak akordeon açıldı. Nefes verirken yavaş kapandı. Al nefes, ver, tam kapatma. Aldım. Üç, dört, beş. Özleyeceğim bu günleri. Hamile pilatesini çok seviyorum çünkü. Altı, yedi, Sekiz. Açtın. Tekmeledin, nefes verdin topukla. Aldın, büktün, point. Ver nefes, tam kapatma. Aldın, verdin, aldın. İki. Aldın, verdin, aldın. Üçü de tamamladık. Al, ver, al, ver. Al nefes, ver, al, ver. Son üç sayı. Ver nefes, topukla tekmeyi unutma. Son kez kal. Hadi yuvarlaklar. Bir, iki, matın ön köşesinde bacağın. Dört, beş, altı, yedi, terse. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve bitmedi çilemiz. Nefes ver yarım daireyle geride yukarıya. Nefes alırken öndesin. Ver nefes. Kaldırabildiğin kadar. Abartma. Omurgan stabil kalsın. Aldın. Son üç sayı. Son kez. Ve geride tut. Döndün. Haydi bacak yukarıda. Arka köşede. Verdin. Verdin. Üç, dört, beş, altı, yedi ve bıraktım. Süper. Evet. Şimdi geldik. Dört ayağa döndük. Eğer e, bileklerinizde bir uyuşma hissi varsa bu karpal tünel sendromu diyoruz. Hamilelikte oluyor. Doğumdan birkaç ay sonra da geçiyor, merak etmeyin. E, el bileklerinizde bir uyuşma varsa yumrukla da kalabilirsiniz. Ama kısa sürecek, söz veriyorum. Dizler kalça hizası, eller omuzların hemen altında duruyor. Boynumu da böyle bırakmıyorum, tamam. Kuyruk hareketimiz, yanlarımız çalışacak. Tek ayağını kaldır. Dizler birleşik değil bu arada. Nefes vererek kuyruğuna bir buradan bak. Nefes al ortada. Nefes verirken diğer taraftan. Aldım. Verdim. Haydi bakalım.
Son dört, üç, iki ve bu bacağı bıraktım. Diğer ayağım kalktı ve başladım önce. Buradan bakıyorum, nefes veriyorum. Sonra diğer taraftan. Ver nefes. Sıkıştır belini. Son altı sayı. Beş, dört, üç, kuyruk hareketi. Hakikaten adı da böyle. <laughs> Ve dinlendik. İyi miyiz? Her şey yolunda mı? Umuyorum öyledir. Ben çok keyifliyim. Hatta bugünkü planım buradan şimdi size olan videomla birlikte yaptığımız dersi bitirdikten sonra dışarıda yürüyüşe çıkmak. Bir yarım saat kırk dakikada hafif tempolu dışarıda yürümek. Bugün yorgun olanlar bence yarın yürüyebilirler diye düşünüyorum. Dinlendirdim mi birazcık konuşarak? Şimdi aldık dumbbellları. Yan döneyim, yan açıdan görün önce. Evet, birer kiloluk dumbbelllarım. Dediğim gibi dersin başında söylemiştim, bir buçukta kullanabilirsiniz. Kolları onar sayı yapacağız. Dirseklerimi sanki masaya koyar gibi yerleştirdim kollarımı. Nefes vererek ön kolu büküyorum. Kapadım, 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 kapadım. Ve nefes alarak açtım. Ver nefes. Biceps, iç üst kollarım çalışıyor. Eğer yavaş da açarsan arka üst kolda, yarasa kollarımız da çalışır. Ver nefes. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Biraz dinlendirelim. Bu arada dizlerde hassasiyet varsa böyle de durabilirsin, ayakta da durabilirsin. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi geldik. Kolları karşıya uzattım. Avuç içlerin aşağıya göstersin. Nefes vererek çek. Bir. Kürek kemikleri sıkıştı. İki. Üç. Ver nefes çekerken dört. Bizim çocuklar önce sayı saymayı öğrenecek sanırım. <laughs> Beş. Altı.
yedi sayı sayarak çıkacak doğumda <laughs> annesinin karnından. Ve son iki sayı. Son. Ve bıraktım. Valla bir kiloyla bile fena yanıyor. Bir buçuk kiloyu düşünemiyorum. Sizin tercihiniz. Şimdi evet, kollar dinlendiyse yukarıya aldım. Sırtınız da çalışıyor bu arada. Nefesi verirken döneyim size burada. Nefesi verirken dirseklerini bük, yine kürek kemiklerini aşağıya ve birbirine doğru indirerek ve nefes ver aşağıda, nefes al. Verdim. Aldım. Son altı sayı. Beş, dört, üç, iki. Çok göğüs kafesini çıkarma. Ve son kez. Ve bıraktım. Güzel. Şimdi dizlerimin üstünde göstereyim bu hareketi, değişiklik olsun. Avuç içlerim birbirini gösteriyor. Nefes vererek kollarımı yanlara doğru açıyorum ama omuzlarımı geçmesine izin vermiyorum. Dirseklerim hafif bükülü. Mikrobent bükülü diyoruz buna. Ne tam açık ne tam bükülü. Nefes al, indir. Omuzlar da çalışsın. iki, üç, dört. Çok bel boşluğunda kalma. Düzelt pelvisini. beş, altı, yedi, sekiz, hadi bitiyor. dokuz ve son. Bıraktım. Evet, şimdi oturalım tekrar. Ee, dumbbelllarımızı birleşik tutalım. Ellerimiz birleşik ve tam başımın arkasına gelsin. Nefesi vererek dirseklerini sabitledin. Yukarıya doğru ellerini ön kolunu uzattın. Nefes al, büyük dirsekleri. Nefes ver, yukarı. Aldın ve verdin. Aldın ve son altı, beş, triceps, arka üst kol. dört, üç, iki, Ve son. Evet, iyi miyiz? Hadi bakalım. Son hareketimiz. Sonra bir esneyip bitireceğiz. Sırtımı hafif öne doğru dik bir şekilde büktüm. Böyle kambur inmiyorum. Başımla matımın ilerisine bakıyorum. Dirseklerim bedenime yakın ve geride. Yani küçük parmaklarım tavanı görüyor. Nefes alarak dirseklerini bük. Nefes verirken geriye aç. Aldım ve ver. iki, üç. Hadi bitirelim bu kol serilerini. dört, beş. Sabitlik önemli dirseklerde. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on bitmedi. Şimdi omuzlardan yukarıya kaldır kollarını. Yani kolların düz bir şekilde yukarıya nefes vererek ittir. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve işte şimdi tam istediğim gibi oldu. Kol, sırt, omuz birlikte çalıştı. Tı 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 tı. <laughs> Titremeler var kollarınız kasıldığı için, kol kaslarınız. Evet, şimdi geldik deniz kızı oturuşuna. Klasik oldu artık hamile derslerinde. Yanlarımızı esnetelim. Z, Z harfinde oturuyor bacaklar. İçe dönen bacağımın kolunu yere koyuyorum, elini. Ve ister böyle, ister dirseğe doğru inerek kalçamı kaldırmadan yana doğru nefes aldım. Ve nefes verdim. Bir kez daha nefes al ve nefes ver. Daha da uzatabilirsiniz. Nefes aldım. Ters tarafa. Aa, muhteşem bir esneme bu. Ve verdim. Şimdi bacak döndürüyorum, değiştiriyorum. İki dizimi aynı hizaya koymaya dikkat ediyorum. Elimi yerleştirdim. Ve nefes alarak başım da geride, kollarım çerçeve gibiydi hatırla. Ve verdim. Aldım nefesimi, uza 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 yana değmeye çalış. Ve ver. Şimdi ters tarafa. Ve geldim. Harika. Bugün iç bacağımızı esnetelim. Dizlerimizin üzerindeyiz. Olabildiğince açtık bacaklarımızı. Artık iç bacakları esnetmeye başlayacağız. Squatlara başladık. Dizlerim doksan derece.
Ellerimle de kalabilirim. Nasıl rahatsan. Dirseğine de düşebilirsin. Tamam mı? Aşağıya doğru in ya da yere de yatabilirsin. Hisset. Diz kalça ve diz ayak bileği aynı hizada olsun. doksan derece olsun. Nefes al ver, bekle. Streçler otuz saniye olması güzel olur. Bilginiz olsun. Ve yavaşça döndüm. Evet, yine bir dersin daha sonuna geldik. Derin nefes al ver. Ve haydi arkadan da avuç içindeki enerjini hissederek kendine teşekkür et bu dersi yapabildiğin için. Teşekkür ediyorum ben de size. Bir sonraki videom sanırım üçüncü trimester olacak. Artık büyümeye başladık iyice. Sağlıkla birlikte büyütelim. Sağlıkla harika egzersizler yapalım. Sonsuza dek sağlıkla yaşayalım. Öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.